Başlıyoruz.
Zamandaki okul vardı.
Dertlinin derdi bilinmez yaroy, yaroy, zalim oy. Ancak derdi çeken bilir yaroy, yaroy, zalim oy. Güldüğüm gelmez aklıma yaroy, yaroy, zalim oy. Derde düşüp çeken bilir yaroy, yaroy, zalim oy. Derde düşüp çeken bilir yaroy, yaroy, zalim oy, oy.
Kalın doğruymuş.
Ya Zeki abi, bu işler böyle. Herkes işini yapacak. Bak, soğan doğramışına ben anlamam abi. Sertifikamız yok.
Abi sana da vurdu ha.
Ellerin açtığı yara yaroy, yaroy, zalim oy. Dost değil ki gele sara yaroy, yaroy, hain oy, oy. Anladım ki bahtım kara yaroy, yaroy, zalim oy. Gözyaşını döken bilir yaroy, yaroy, zalim oy, oy. Gözyaşını döken bilir yaroy, yaroy, zalim oy, oy.